Ben şimdi burada konuşuyorum da bazı hakikatları, doğruları da dile getiriyorum. Zaten dediklerim hepsi doğrudur, yanlış konuşmuyorum da. Bana bazı diyorlar ki aman hoca efendi bu aralar biraz üsturuplu konuş. Ne oluyor diyorum bu aralar? Adamlar evvelce bana aman hoca gür konuş, sesli konuş, gel vaaz yap bizim burada diyen adamlar şimdi baktım kapının dışında zor duruyorlar, içeri giremiyorlar. Baştan da bana nasihat ediyorlar, bana acıyorlar. Sen bana ne acıyorsun? Bana Allah acısın, senin acımandan ne hayır gelir? Bana diyor ki sen biraz, işte biraz idareli konuş, idareli konuş. E bunun idaresi midaresi yok. Bak floresan devrindeyiz, idare lambasının zamanı geçti. Doğruyu söylemek durumundayız, konumundayız. Ben şimdi bir şey konuşacağım zaman size mi güvenerek konuşuyorum? Ki bu cemaat beni muhafaza eder, müdafaa eder, beni korur, hakkımı korur. Yok! Size de güvenmiyorum ey cemaat diyorum cemaatlara. Ha kızım sana diyorum, ha gelinim senin için. Size de güvenmiyorum cemaat diyorum. Tamam mı? Niçin? E ancak Allah'a güvenilir de onun için ki kul kula güvenilmez. Bak padişah zamanında adamın birisi hayrat yapmış. Hayrat yani çeşme. Çeşmenin üzerine ne yazmış? Bu çeşmeden Müslümanlar içemez. Yok ilgi çekmiş biliyor musun bu laf? Demişler ki yanlış, hattat <laughs> yanlış yazmış. Niye? Müslüman olmayan içemez yazacaktı da. Müslümanlar içemez deyince bir abes kaçtı yani. Adam demiş ben bunu kasıtlı yazdım. Ya kardeşim böyle kasıtlı mı olur? Halbuki böyle ufak meseleler padişahın huzuruna çıkmaz. Ama bu ilginç bir konu yani. Belki Osmanlı'da bir defa vuku bulmuştur altı yüz senede. Niçin? Adam çeşme yapacak, üstüne de yazacak ki Müslümanlar içemez. Bu ne demek istiyor yani? Padişaha kadar gitmiş yani mesele. Ya şaşırtmışlar. Ya dedi sen dedi çeşme yaptın. Su en büyük hayırdır. Millet su içecek. E Müslüman içemez. E sen ne gavur adamsın ki Müslüman bu çeşmeden su içemez. Buradan kim içecek de hayır olacak? Dedi padişahım sen bana hak verirsin ama dedi bir tatbikat yaparsan dediğimi denersen çıkar. Şimdi dedi kiliseye dedi papaz ayin yaptırırken devlet görevlilerini yollarsın, papazı aldırırsın ayinin içerisinde. Bir de dedi hoca vaaz yaparken cemaatin içerisinden bir de onu çektirirsin dedi, meydana çıkar dedi bu laf. Hakikaten deneme olsun için gittiler bir papazı ayin yaparken yani cemaat içerisinde hadi gel papaz efendi ifade var diye götürürlerken bütün o Hristiyanlar kaç kişiyse hep düştü papazın peşine. Bırakmadılar onu yalnız. Geldiler ifade verilecek yere. Diyorlar ki bu adam ne suç işledi? Bunun suçuna biz de ortağız. Bunu bırakın bizi tutun. Biz buna kefiliz. Bak. Tamam dediler. Mahkeme anlaşılmıştır. Siz gidin. Bir de hoca vaaz yaparken cemaatin içerisine geldiler. Hoca ben in aşağı. Ne var? İfadeye götüreceğiz.
O cemaat dinleyenlerden bir kişi de kalkıp gitmedi de üstüne, birisi de diyor ki, bu hoca da ileri gitmiş idi zaten diyor. Öbürü de diyor ki, ben biliyordum bunun başına gelecek vardı demiştim diyor. Birisi diyor hak etmiş idi diyor. Topun ağzındaydı zaten diyor. Ha işte Müslümanlar dedi ki bu Müslümanlara dedi bu çeşmeden su içiririm dedi. İçemez ya. Şimdi hakikaten böyle bir toplum var. Allah'tan gayrine güvenilecek kimse yok. Zaten mümine yakışan ancak Allah'a güvenecek. Celle şanu ve celle celal. Çünkü Allah dilediğini kurtarır. Celle şanu ve celle celal. Ama Mevla'dan gayrı dünya toplansa kim kurtaramaz. Onun için hak bildiğimizi Rabbimize güvenerek konuşalım. Es-sâkitü anil hak şeytanun ehres. Haktan susan dilsiz şeytan olur. Ben dilsiz şeytan olamam ki ya. Niye haktan susayım? Bildiğimiz hakkı söyleyeceğiz.